Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sezon bire gireceğiz.
La bıktı. Sezon iki oğlum bu.
Ha, sezon iki. Yani
Sezon bir zaten oynamadık ki. Ben sezon
yani Squid Game sezon iki. Bu arada onuncu dakikada kapatacağım. Yani haberiniz olsun.
Oğlum oyun bitene kadar kapattık bari.
O zaman YouTube'a eklenmiyor.
Oğlum ben sana, ben onun yöntemini çok iyi biliyorum.
Süper Kerem.
E-postayı koyacaksın. Olacak işte.
What the
Sen bak bir dinle. Sana telefonuna kod gelecek, onu yapacaksın. Ben yaparım. İstiyorsan kendi e-postamı koyabilirim.
Koy. Hadi güzel bir şey.
Muhafızım.
Muhafız ne demek mu?
Oğlum bak şu askerlerden olur.
Muhafız. Sakın beni vurma.
Allah Allah! Öyle bir şey yok. Hayatını varsa öldürürüm seni.
Vurarsan valla az, senin canını okurum.
Ona sokacağım. Oyun kural.
Ben Thanos'um çünkü saçım mavi. <laughs>
O bir tanesinin saçı ne kadar mor. Ne anlatıyorsun?
Allah sopam da şimdi benim ha.
Sabah nasıl döveceksin ki beni?
Koşulmuyor mu? Arı! <laughs>
Lan?
Arı!
Lan şunu vuramadım lan.
Durun!
O siz de gidiyor bak. Oğlum ölsene lan.
Durun!
Ben bunlara bak.
Harun! Durun!
Öyle hareket etmen gerek.
Durun! Varıyor. Ben böyle gidince ölüyor muyum?
Yo.
Allah belanı.
Neyse. Ne oluyor lan? Oğlum arkada bir adam kalmış. Onun yanına gidiyorum ben ya.
Hayırdır lan adam?
Arkada bir adam kalmış.
Hayırdır kardeş?
Kanka ben niye gidiyorum söyleyeyim mi?
Hı?
Çünkü arkada birisi kalmış. Onun yanına gidiyorum ben.
Ben de geliyorum.
Sen gelme, git ya kendi yanına.
Şu adam kafayı taktı ha bana.
Ne yapayım?
Şu mal.
Ben bunu öldüreceğim. Ben bunu öldürürüm birazdan. Ben kar karakter güzelmiş ama bana ya, öldüreceğim onu.
Uf. Bu bebek
Habibi bu hareket etmiyor.
bu bebek boşuna çalışıyor değil mi?
Lan ittirmeye çalışıyor bir de beni. İttirme. Yok hayır yok. İttirmeye çalışıyor.
Bebek boşuna hareket ediyor değil mi?
Ya boş ver, ölecek şimdi.
Hayır. Bu Kokamako Piyasti Mina diyen bebek boşuna hareket ediyor. Bitti ki.
Oğlum hadi şu şey versene. Lan.
Allah ananı.
Ne?
Oğlum geçsene lan salak. Orada kaldı, ölüyor.
Öldürürüm ben onu.
Alt kaç numaraydı?
Ne?
Kaç numaraydı? üç yüz altı numara elendi.
Ne bileyim oğlum ben. üç yüz altı numara benim oç. Yok üç yüzmüşüm ben.
Ben e, ben şeyim. Bununla şey olmak var mı?
Lan ölmemiş.
Pa Bunlar patron olmak var mı? Bunlar patron olmak.
Patron.
Öyle miymiş? üç yüz altı mı?
Adam hadi at onu at. Oğlum atsana şuna.
Ha.
Tamam. Beşiktaş oyunu ben yaparım. Kanka ne olacak Beşiktaş'ta söyleyeyim mi? Sana bir şeyler ver. Basman gerekiyor onlara, tamam mı? Oğlum taşa bassana.
E, geri. Ha taş.
Geri zekalısın iyice ya. Ben kaç kere sıkıldım bunda ya. O yüzden yaparım, hepsini ben yapacağım.
Hmm, dur.
Oğlum şuraya geçsin.
Hı, tamam.
Hepsini ben yapacağım oğlum, sen yapam.
Ya ben niye yapıyorum? Ay sen niye yapıyorsun?
Oğlum sen bunu yapamıyorsun çünkü.
Yo ben beş taşı yapıyorum.
Allah az önce ben beş taşı yapamıyorum diyen kimdi acaba?
Şimdi beni
Oğlum yüz kırk saniyenin var. Allah Allah.
almış ya.
Ben sonra bütün her şeyi bana vermeyecek, tamam mı? Hepsini ben yapacağım he. Bak şimdi size de çok iyi yaparım ben.
Ben bunu hiç bilmiyorum.
Böyle yapıyorum işte. Bunu da öldürmeye çalışıyorsun hepsini.
At hadi.
Öküz atmıyoruz bunu, döndürüyoruz.
Ne? Ya, he? Ama bunu hiç sevmiyorum. Oğlum tamam lan konuşma konuşma. Konuşuyor hiç. Oğlum erkek niye çalışmıyor? E mesela yapsana bir ya. Ben hiç yapamıyorum çok.
Ha? bir, iki, üç, dört, beş.
Gerizekalı yapamadın ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ver ben yapayım ya. Ya ver bana ver bana ver. Öleceğiz şimdi ya.
E sen yapın.
Oğlum oluyor oluyor. Oğlum oluyor işte oluyor oluyor. Oğlum çalışmıyor ya.
Bakın.
Hadi çalış artık çalışma. Telefonu ver kadar vurdum ya. <coughs> Ne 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 ne.
Hadi. Hayır ya.
Öldüm. Ölmedim ki kazandım. Yok kazandın mı? Ya kazanmışsın işte. Dur şuraya bak git şuraya git bari kazandığını anlasınlar. Kazandın işte.
Hayır. Olan oyuncu.
Kaçıncı eledim bilmiyorum işte. üç yüz altı.
yüz ben kaç numara biliyor musun?
Kaç?
yüz on sekiz.
Bakayım mı? Dur göründü olsun. Boş ver ya boş. Kanka.
yüz on sekiz numara.
Kanka saklan sen saklan.
yüz on, yüz on, yüz on sekiz.
Lan saklan diyor saklan saklan.
Niye?
Oğlum şimdi dövüşme sırası burası.
Allah sıçtık. İnşallah benim ağzıma sıçmazlar.
Nasıl oyundan çıktık sıkıldım ya.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olun. Sizi çok seviyorum. Hepinize bye bye. Like like like.